Gece gündüz tek düşüncem kasıklarımdaki ince sızı. Artık kimseyle sevişemem. Anladım, sevişmek kırmızı. Jileti yiyen kız, merihli gecem. Birlikte bulacağız belamızı. Sonumuz kuşkusuz cehennem. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ne hissediyorsun diye sordu Nihal bana. Çok aciz hissediyorum kendimi. Enerjim çok düşük. Bir şeyler yapmaya takatim yok. Güzel kadınlarla konuşmak ömrü uzatıyor. Bir de anlayışlı biri ise cenneti yaşıyorsun bu dünyada. Nihal güzel bir kadın. Annem yaşındadır kesin. Birkaç haftadır yoktun dedi devamında. Bazı olaylar beni çok etkiledi. Ne yapacağımı bilemedim, eve kapattım kendimi. Genel olarak strese girdiğinde böyle mi davranırsın? Eve mi kapatırsın kendini? Evet dedim, çocukken de böyleydim. Odamın insanıyım ben. Annem hava almam için dışarı zorla gönderirdi beni. Sadece kitaplar ve Action Man oyuncağım vardı benim için. Onunla birlikte dünyayı kurtarırdım. Hep dünyayı kurtaran adam olmak isterdim. O zamanlardan beri biliyorum dünyanın beş para etmez bir yer olduğunu. Bir şiir geliyor aklıma. Dünya adaletsiz çocuk, dünya zorba. Evin içinde değil yalnızlığım, tüm dünyada kalan son insanmışım gibi hissediyorum. Hepimiz aynı dili konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz. Berbat bir his. Hep bu kadar karamsar mısın diye devam etti sorularına. Soruları beni geriyordu. Ama yargılanmayacağını bilmek keyifli bir işti. Cinayeti itiraf etmediğim sürece. Geçenlerde gen aktarımı diye bir şey duydum. Babamdan aldım bu özellikleri sanırım. O da depresif bir herif. Ömrünü çalışmakla geçirdi. Bir kere çocukken beni sevmiyorsunuz diye ağlamıştım onlara. O an geldi aklıma. Ranzamız vardı. Abim altta, ben üstte yatardım. Demek seni sevmediğimizi düşünüyorsun diye alıp oturtmuştu beni yanına. Onun o bakışını hatırlıyorum. Boynu büküktü. Mahcup olmuştum o sırada. Keşke söylemeseydim deyip utanmıştım birdenbire. Beni sevdiklerini biliyordum. Çocukça tripler işte. Gen aktarımı diyordum. Ağır başlı biridir babam. Etrafındaki birçok insanın zamparalığını ve kötü alışkanlığını duymama rağmen onun hakkında tek kötü söz duymadım. Bence bu birçok şeyden daha büyük bir miras. Böyle bir babanın adını taşımak. Ama bazı anlarda onun düşüncelere kapıldığını ve asla mutlu olamayacakmış gibi hissettiğini seziyordum.
Babamın bana içini dökmesini isterdim. Ya da dünyayı onun gözünden görmek isterdim. Gözümden yaşlar akıyor o sırada. Yaptığı fedakarlıkları biliyorum. Sorumluluk sahibi biri olmanın dezavantajını sürüyordu. Belki de hayatın adil olmadığını o da biliyordu. Ama yapacak bir şey yoktu. Çalışmak ve bize bakmak zorundaydı. Bu zorunluluk onu mahvetmiş olacak ki yüzündeki ciddiyeti hatırlıyorum. Babamın kahkahalarını duymayı seviyordum. Televizyonda aptalca bir diziye bayağı gülüyordu. Bence komik değildi ama onun kahkahası beni rahatlatıyordu. Sanki dünya daha adil bir yer oluyormuş gibi hissettiriyordu. Beraber maç seyretmeyi çok istiyordum. O zaman futbol, futboldan çok daha fazlası olurdu benim için. Zaten keyif aldığım birkaç şeyden biridir. Gurur duysun isterdim benimle. Babalarla çok rahat konuşamazsınız bilirsiniz. Annelerle erkek çocukların arası her zaman daha iyidir. Ben her zaman anneciydim. Annem evde olduğu için daha çok ilgileniyordu bizimle ki babamdan korkardık. İyiydi böylesi. Bence babadan biraz çekinilmeli. Dindar bir adam. Seviyorum onu dinlemeyi. Onun gibi cesur olmak isterdim. Birkaç kere kavga etmiş ve dövmüştü birilerine. Serseri bir adam değildi, efendiydi. Ama kendisini korumasını biliyordu. Askerlik anılarını dinlemek ve onun da bıkmadan tekrar tekrar anlatması. Bilmiyorum. İyi bir adamdır babam. Babanın seni sevmediğini düşünüyor musun? Bilmem. Herkes bir döneminde ailesinin onu sevmediğini düşünmemiş midir? Ergenlik işte, adam çalıştı durdu. Sahip olduğum çoğu şey onun sayesinde. Sosyal medya hayatımıza girdiğinden beri isteklerimiz çok farklılaştı. Şimdiki jenerasyon bizden çok farklı. Babalar çocuklarıyla arkadaş gibi oluyor. Belki de bu arzularımın ya da bütün bunların sebebi babamdır. Neden böyle düşünüyorsun? Sert bir adamdı. 5-6 yaşındayken bayramda annem yumurtalı peynir yapmıştı. Yemeği çok sevdiğimi hatırlıyorum. Ekmeği büyük koparmıştım. Babam kızmıştı bana, yememe karışmıştı. Büyük koparma, küçük kopar, ağzına sığsın demişti. Haklıydı. Birilerinin bana bir şey söylüyor olması beni rahatsız ediyor hep. Yanlış bir şeyi düzeltince art niyetli yaptıklarını düşünüyorum istemsizce. Babamın tam tersi gibiyim. Ahlaklı ve karakterli bir adamdır. Onda istediğim hiçbir özellik bende yok. İnsanların seni iyi refere etmesi çok keyifli bir şey. Bugün etrafımdaki insanlara beni sorsalar kaç hakkımda düzgün konuşacak? Önemli mi? Olmaz olur mu? Dünyanın en güzel hissidir övülmek. Babanın depresif biri olduğundan bahsetmiştin, açar mısın? Eve geldiğinde pek konuşmazdı. Biz abimle bir şeyler yapmak istediğimizde anneme baskı yapardık. Annem sanki bu dünyada onunla aynı dili konuşan tek kişi gibiydi. İşten eve, evden işe giderdi. Kim bilir kafasından neler geçiyordu. Depresyon da kalıtsal değil midir? Yani ben tüm bunları aileden almış olamaz mıyım?
Bileğindeki izden bahsetmek ister misin biraz? Bu mu deyip bileğimi gösteriyorum ve gülüyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tüm bunların sebebini çözmeye çalışıyorum. Bütün öfkemi kendimden çıkarmaya çalışıyorum. Yaşamaktan çok sıkıldım, dedim Nihal'e. Sadece kalbimin tüm ağrısını bu şekilde sonlandırırım diye düşündüm. Kalbim çok ağrıyor. Üzerimdeki yükü hafifletmek istedim sadece. Beceriksizliğim işe yaradı sonunda. Hayatta kaldım. Ölüm senin için ne demek? Neden öldürmek istedin kendini? Bu birkaç haftada ne değişmiş olabilir? Diye sordu. Sakinliği ve kayıtsızlığı beni mahvediyordu. Hiçbir şey yokmuş gibi anlatmamdan da rahatsız oluyordum ama anlatıyordum yine. Her ölüm insanın kendi kıyametidir aslında. Çocukluktan beri ölüm düşünürüm. Hayatın bir parçası ama çocukken bunları düşünmek şu an garip geliyor bana. Yaşıtlarımdan farklı olduğumu biliyordum o zaman da. Akıllı ve bilinçliydim de. Ölümü düşünmek için çok gençtim. Geçtiğimiz haftalarda sevdiğim birini kaybettim. Sevdiğim birinden bir ömür uzaklaşacak olmak ne garip. Bahsetmek ister misin? Nasıl hissettin? M adında biri. Eski kız arkadaşım. Onu kaybettim. Sonra bir daha da toparlayamadım zaten. Seni bu kadar etkilediğine göre değer verdiğim biri olmalı. Neden hala hayattayken işlerin istediğin gibi gitmediğine dair bir fikrin var mı? M'den konuşmak hoşuma gidiyor. Saatlerce hiç sıkılmadan yapabileceğim bir aktivite. Evet, değer veriyorum. Ben de bu soruyu soruyorum kendime hep. İnsan neden bunu yapar kendine diye. Bir cevap bulamıyorum. En son ettiğimiz kavgayı hatırlamıyorum bile. Olmadık şeyler için kırdık birbirimizi. Yıprattık kendimizi. İşin garibi birlikteyken hep kötü anları hatırlıyordum. Beni ne kadar kötü ve yetersiz hissettirdiğini. Ama ayrıyken ve özlem duygusunun dibine kadar yaşarken sadece iyi anları hatırlıyorsun. Bu senin gerçeklik algını yitirmene sebep oluyor. Bir daha dönmemek üzere çıkıyor hayatından. Bazen bir şeyler olmuyorsa vardır bir hayır diyorsun. Hep kendim için konuşuyorum ama belki de onu benden korumuştur Allah. Hatta bu ihtimal daha ağır basıyor. Ofisinden çıktım. Zamanımız dolmuştu. İçimi dökmek iyi geldi bana. Özellikle başarısız bir intihar girişiminden sonra. Arabama atladım ve müzik açtım kendime. Güzel bir şarkı listem var, karışık. Bir yandan Müslüm Gürses dinlerken hemen sonrasında Leonard Cohen geliyor. Sonrasında Chopin de duyabilirdiniz. Kafam çok karışık, her şey rüya gibi. Keşke rüya olsa. 20 yaşıma geri dönmek isterdim. En azından hayatımdaki aptallıkları tekrarlamamak için bir sürü sebep bulurdum. Yoksa insanlara ne kadar şans verirseniz verin aynı hataları yapar mıydı yeniden?
Bilmiyorum. Ahu'yu düşünüyorum. Benim için yaptığı onca şeyden sonra onunla da problemler yaşadık. Onu da uzaklaştırdım kendimden. Gitsin istiyordum ama kalsın ve her zaman beni kabul etsin istiyordum. Annem gibi. Annem dışında hiçbir kadın tahammül etmez bana. Sabrı ve karşılıksız sevgiyi alacağını düşünmek bir erkeğin aptallığı olurdu. Üzülecek ve düşünecek birçok şey var. Benim için gözyaşı döken kadınları hatırlıyorum. Hiçbiri önemli değil. Sadece köle arıyorum kendime. Duygularını bizzat kendim sömürebileceğim bir köle. Eskiden her şey daha masumdu. İstediğimiz her şeye ne kadar çok çabuk ulaştıysak o kadar çabuk sıkıldık. Tüketim çağındayız. Mesajlar 5 saniye geç geldiğinde deliriyoruz. Bir hafta bir mektubu beklesek anlardık sabrı ve zamanı. Herkesin dokunduğu bedenlere dokunuyoruz. Bir ilki olsaydık genç bir kızın henüz temiz ve kirlenmemiş hiç. O zaman anlardık sevişmenin hazzını. Asla mutlu olamayacağız biliyorum. Artık her şey değişti. Mutluluğun formülü çoktan yakıldı. Her şeye kolay ulaşıyor ve kolay tüketiyoruz. Hayatta beni mutlu eden biri vardı ve o da gitti. Herkese karşı dik durduk da kendimize karşı koyamadık. Hayatın bu kadar acımasız ve adaletten yoksun olması canımı yakmıyor artık. Ben de öyle olmayacağım. Sahilden geçiyorum, birileri evleniyor. Davul ve zurnalar. Mutlular. Hayatları boyunca birbirlerine katlanmak mecburiyetine giriyorlar. Ne cesurlar. Dünya cesurların dünyası. Durduk yere ağlayasım geliyor. Bazı anları tekrar tekrar yaşıyor gibi oluyorum. Dünya çok umutsuz bir hal alıyor. Nelerden haz alacağımı bilmiyorum. Çocukken de zordu ama daha basitti. Sorumlulukların yoktu en azından. İnsanların bu kadar duyarsız olması içimi yakıyor. Emine verdiğim sonsuz hasarı düşünüyorum. Keyif aldım böyle bir pisliği dünya dışına fırlatmaktan. Nice pislikler var dünyada. Keşke hepsini temizleyebilsem. İçimdeki öfke durmuyor. Nefes alamıyorum. Kan kokusu duymadıkça rahatlamayacağım.